Ne haber arkadaşlar? Harika M.Ç.U kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar günlerdir video çekmiyorum arkadaşlar. 5-6 gündür mü ne arkadaşlar. Gene arkadaşlar komik bir oyundayız arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Tuvalet yani gaz çıkarma oyunu arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları da zaten gördünüz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Oha, burayı açmak için 12 rebirth istiyor arkadaşlar. Gerçekten 12 rebirth nasıl yapacağız biz? Arkadaşlar millet nasıl yapıyor 12 rebirth? Hadi bakalım arkadaşlar. Oha, ben niye bilmişim böyle? Allah. Oh. 2000 galiba arkadaşlar. Burada savaş yazıyor arkadaşlar tuvalette. Ne alaka oğlum ya. Neyse şunları toplayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Böyle bayağı iyi topluyoruz arkadaşlar. Ama şu ya hiç hoş değil arkadaşlar. Kendimi gülmemek için zor tutuyorum arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Şunları da toplayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Uçma zamanı. Fiu. Oh, vay. Oh. Aa, daha demin daha uzağa fırlıyordum. Aa, daha geriye fırlıyordum arkadaşlar. Şimdi ise neden bu kadar uzağa fırladım arkadaşlar bir öncekisinden? Bilmiyorum ben arkadaşlar gerçekten. Hadi bakalım. Uhu. Aha, bu sefer daha da uzağa fırladık arkadaşlar. Nasıl oluyor bunlar? Neyse arkadaşlar. Sanırım topladıkça uzağa fırlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoppa. Wow, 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 wow. Aa. Evet arkadaşlar, şimdi 5 basamaklılara mı geldik biz? M.Ç.U diyor ki 5 basamaklılara mı geldik biz? Her neyse arkadaşlar. Biz şimdi buralara zıplamaya çalışalım arkadaşlar. VC yazıyor. Oğlum ben neden video çekmedim ya arkadaş? Sonunda çekmeye karar verdim. Şunları da toplayalım arkadaşlar. <laughs> İğrenç. Bir de maviler de var arkadaşlar. Midem bulandı. Bleh. Gerçekten. Bu ne arkadaş? Hadi. Uhu. Geldik. Nereye geldik arkadaşlar? Oraya geldik. Evet arkadaşlar, toplayalım şöyle. Hadi.
Şunları toplayalım. Gidelim arkadaşlar. Vay arkadaşlar. Arkadaşlar artı 20 mi? Sanırım arkadaşlar artık pet açma zamanımız geldi de geçiyor bile. Nereden pet açılıyor? Şuradan galiba. Açamıyoruz değil mi? Satın al. Açamıyoruz. Oğlum yetecek yok mu da? Bunu mu açabiliyoruz? 50 diyor. Aa, bizim 117 tanemiz var. Tamam açalım o zaman. Aa, açıyoruz valla. Ne çıktı arkadaşlar? Oo, sinirli köpek arkadaşlar. Sinirli köpek çıktı arkadaşlar. Petimizi takalım şöyle. Hadi bakalım, zaten taktık galiba arkadaşlar. Bir bakayım. Evet takmışız arkadaşlar. Neyse şunlardan toplamalıyız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu kakaları toplayalım arkadaşlar. İğrenç arkadaşlar. Vallahi bunlar gerçekten iğrenç ya. Of, leş kokuyor buralara ya. <laughs> Gerçekten ya arkadaş. Bu ne ya arkadaş? Aha arkadaşlar. Başlıyor. Bayağı uzağa gittik bu arada. Hoppa, nereye geldik? Nereye geldiğimi anlamadım ki. Arkadaşım nereye geldiğimi anlamadım. Söyleseydiniz ya. Uçak gibi gidiyoruz. Allah. Oo, bayağı uzağa geldik arkadaşlar. Gerçekten bayağı uzaktayız arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar M.Ç.U tuvalete oturmuş ne yapıyor ya? İğrenç. Gerçekten ya. Şu 5K diyor arkadaşlar. Neyse ikinciyi alalım biz. Satın al. Bakalım bu sefer ne çıkacak arkadaşlar. Oo, gene bu sefer de mavi sinirli köpek geldi arkadaşlar. Bayağı değişik şeyler geliyor arkadaşlar. Zaten takmışız oğlum. Evet arkadaşlar. Zaten takmışız. Şöyle gidelim. Allah. Bu arada ablam da oyuna geldi galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ablam da oyuna geldi galiba. Nereye gitti? Arkadaşlar ablam da oyuna gelmiş. Evet galiba arkadaşlar. Ablam mı arkadaşlar? Bilmiyorum gerçekten. Neyse. İsmini hatırlamıyorum arkadaşlar ablamın. Ama ablamın ismi Minka yazıyordu arkadaşlar. Bunda Minka yazıyor ya. Arkadaşlar. Gerçekten anlamadım yani kim olduğunu arkadaşlar. Belki başkadır arkadaşlar. Bilmiyorum gerçekten. Karakterini bile hatırlamıyorum ya. Belki karakterini değiştirmiştir. Neyse. Hadi bakalım. Şunları toplayak arkadaşlar. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Arkadaşlar. Iy, ıy, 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 ıy. Gerçekten çok kötü arkadaşlar. Gerçekten. Hop şöyle arkadaşlar. Şunları ıy. Tamam arkadaşlar, gitme zamanı. Oğlum uçursanıza beni. Hop. Hadi. Nereye geldik?
Buraya geldik. Tamam arkadaşlar, ikincinin almanın zamanı geldi de geçiyor bile. Alalım şunu. Ay, üçüncüyü arkadaşlar yanlış. Oğlum gene aynı şey çıktı. Bir daha alalım. Bir daha alacağım, bana ne? Hadi ne çıktı? Aa, bu sefer daha değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Kaç tane takabiliyoruz arkadaşlar evcil hayvan? Zaten dördünü de takmışız arkadaşlar. Oğlum ben niye... Dördünü de takmışız gerçekten arkadaşlar. Hep sinirli köpek geliyor bize ya. Bir kere de başka bir şey gelsin. Hoppa. Oha arkadaşlar, bu sefer gerçekten uzağa gittik. Bu sefer gerçekten uzağa gittik arkadaşlar. Vallahi billahi çok uzağa gittik bu sefer arkadaşlar. Evet. Şunları da toplayalım. En normallerinden topluyorum bir de arkadaşlar kakaların. Bunlar kimin kakasıysa kendi kakalarını alsın. Benim burada kakam yok arkadaşlar. Meço'nun kakası burada yok. Benim değil de Meço'nun arkadaşlar. Vallahi Meço ne yaptın? Yani Meço'nun burada kakası yok. Değil mi Meço? Burada senin kakan yok. Yok yok. O zaman bunlar kimin arkadaşlar? Benim. Ya oğlum bacon. Oçuyor bacon arkadaşlar. Senin mi ya arkadaş? Niye öyle yapıyorsun? Allah'ım. Bir de çok uzağa gidiyorlar. Kesin onların da arkadaş. O arkadaş altı basamaklıya gittik galiba biz. Evet arkadaşlar, bakalım ablam oyunda mı arkadaşlar? Bir bakalım şuna arkadaşlar. Hadi bakalım nerede? Ya şu galiba. Oğlum başkaymış bu arkadaşlar. Galiba başka bu arkadaşlar. Evet başka galiba o arkadaşlar ya. Tüh. Neyse. Bizim ablamız oyuna gelmemiş. Hop oha. Gerçekten uzağa gittik biz bu sefer ama. Hop. Geldik, nereye geldik? Değişik bir yere geldik arkadaşlar. Bambaşka. Hadi gidelim o öyleyse. Hadi. Vay vay. Oha arkadaşlar, gözükmedi bazı yerler. Hop. Uçtuk, nereye geldik? Hadi. Bu arada çok şey olmuş arkadaşlar. Açmayacağım lan. 5K ne demek arkadaşlar? Sanırım 500 demek. 500'lüğü açacağım arkadaşlar. Bilmiyorum ki arkadaş 5K ne demek. Oha, arkamdakiler neydi öyle? Her neyse. Hop. Geldik. Burada savaş yazıyor arkadaşlar tuvalette de. Oğlum ben çıkacağım lan buraya. Tuvalete mi basıyorsun sen kız? Oğlum bu kız tuvalete basıyor arkadaşlar. Gerçekten ne yapıyorsun ya? Ben de basarım buraya o zaman. Ben de basarım, bana ne? Allah'ım.
Gerçekten oğlum siz nasıl yaptınız böyle ya? Neyse gitmenin zamanı geldi. Şunları topla. Aa, gidemedik. Tüh be. Oğlum açsanız lan artık. Açın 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 şurayı. Arkadaşlar başlayacak şimdi. Oo, başlamadı. Kaka topla diyor arkadaşlar. Gerçekten neyse. Oha, oraya gitti adam arkadaşlar. Gördünüz mü siz de? Arkadaşlar hileye bak, nasıl 12 rebirth yapmış bunlar. Rebirth yapmış. 12 rebirth nasıl yapmış söyleyemedim de arkadaşlar. Şunları da toplayalım. Tamam arkadaşlar, süre bitmek üzere. 3, 2, 1, 0. Hadi. Uhu. Aa, bayağı uzaktayız. Fiu. Buf. Neredeyiz ya? Aha, üçüncüyüm arkadaşlar. Büyük bir başarı. Arkadaş. Aha, sanırım alabiliriz artık. Alalım. Hayır ya arkadaşlar. Daha çok yolumuz varmış ona. Her neyse. Ne aldık? Aldık gene bir şey arkadaş. Evet, arkamızda arkadaşlar. Bir tane daha alalım. 6 tane takabiliyoruz galiba arkadaşlar. Neyse. Bir şey aldık gene. Oğlum bu bizde var. Oğlum 3 tane oldu aynı şeyden bende ya. 6 tane petim oldu arkadaşlar. Gidelim. Uhu. Hadi bakalım arkadaşlar. Geldik bambaşka bir yere arkadaşlar. Toplayalım arkadaşlar. Şöyle gidelim artık arkadaşlar. Uhu. Aha, ikinciyiz arkadaşlar. Hadi bakalım ne oldu arkadaşlar. Geldik bir yere arkadaş. Bilmiyorum ben. Üçüncüyüz. Allah. Allah, sinir oldum. Oha, sonuna kadar geliyor Bacon arkadaşlar. Evet ya arkadaş, nasıl yapıyorlar onu arkadaşlar. Bu arada 11. dakikaya gelmişiz. Birazdan videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Uhu. Hadi nereye geldik? Geldik. Bir yere <laughs> geldik. Gerçekten arkadaşlar. Neyse, videoyu sonlandırmanın zamanı geldi de geçiyor artık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, petlerimle çok uyumlu oldu arkadaşlar. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.Ç.U. Dik.